Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Koton'la Lilak'ın hem teknik hem aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayız. Özellikle biliyorsunuz hafta sonu bir çalışmamız oldu. Orada da bizim algoritmik indikatörümüzden bahsettik. Yani bu seviyelere göre bir tepki verdiğini sezdik ve gördük. Bunlarla ilgili çalışmalarımız hala çok randımanlı bir şekilde devam ediyor. Özellikle Lilak'la başlayacak olursak, başlamadan önce de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Özellikle biliyorum ki halka arzlarla ilgili yeni yeni e, yatırımcı arkadaşlarımız e, borsaya giriş yapıyor. E, bu kanal içerisinde en iyi bilgiyi, en rasyonel bilgileri ve e, en tarafsız bilgileri sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da e, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın diyelim. Şimdi saatlik periyotta bizim algoritmamızın çalışma prensibi nedir? Önce onlardan bahsedelim. bir. Alt band al, üst band sat seviyesi olarak sinyal üretir arkadaşlar. Zaten hafta sonu da çalışmalarımıza gösterdik. Alt banda temastan sonra yukarı yönlü bir tavan kitleme durumu söz konusu oldu. Ancak temas durumu da vardı işte. Ben o yüzden düzeltme durumlarında takip edilebilmesi için uyarılarda bulundum. Alt banda kadar da gitgeller olabilir dedik. Ancak işte tabii ki de baktığımız zaman da halka arz furyası ile ilgili de konuştuk. Furya şu anda tekrardan bitti. E, bu bir reset atılması gerekiyor. Bu halka arzları iki üç ayda bir, iki üç ayda bir. Son beş yılda böyle oluyor işte. Yatırımcı sayısı fazlalaşıyor. Halka arzlar para kazandırmıyor. O yeni gelen e, yeni halka arzlarla beraber, beraber gelen yeni yatırımcıların çoğu çıkıyor borsadan. Sonra tekrardan güzel bir halka arzda tavan serileri başlıyor. Bu bir döngü arkadaşlar. Bu döngünün şu anda sonundayız. Resetlenmesi gerekiyor. E, şimdi baktığımız zamanda da temas noktası işte alt temasa geliyor bugün. E, sabah saatleriyle beraber tepki veriyor. Ancak tepkiyle beraber tabanı kilitliyor ve aşağıya bizim marjda açılmış oluyor. Baktığımız zaman da şu zamanda otuz dört otuz iki destek noktası, belki bu seviyeyi temasla beraber bir tepki hareketi yukarı yönlü gelebilir. Ee, ancak bu tepki hareketliliklerinin gelmesi için benim bir onaya ihtiyacım var. Yoksa biz bu hareketlerin neticesinde katıla özel gün içerisinde, gün ortasında çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Güzel de potansiyelli çalışmalarımız oluyor arkadaşlar. Gün içerisinde yüzde beş yüzde on arasında kar elde edebiliyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de bu videolardan faydalanabilirsiniz. Gün içerisinde üç dört saatte işlem gerçekleştirme durumumuz oluyor. Aynı Lilak örneğinde olduğu gibi. Bakalım.
Yani böyle bir durum olursa tekrardan söylerim. Zaten halka arzlarda e, tepeden şu girişleri bırakmamız lazım. Tavan tavan gidecek diye. Bunu Entra örneğinde gördük. Entra'dan da bahsettik sürekli. Şu anda şuradaki trendin nasıl çalışacağına, e, nasıl bir tepki vereceğine bakmamız lazım. Sonra alım yerlerini, trade yerlerini sizlere söylemiş olacağız Lilak için. Yani teknik bir grafikte zaten söz konusu değil şu anda. Bir de bir bakalım kim alıyor, kim satıyor Lila. Lila. İlk beş alıcı İş, Gedik, Tri ve Oyak, Philip Kapitalken ilk beş satıcı Ziraat, Yapı Kredi, Yapı, Garanti, H S H B C ve BOFA'nın olduğunu şu an için görüyoruz. Peki Koton'da durum ne? Koton daha geç işleme başlayan bir halka arzımızda. Zaten iki tane mumu var ancak biz saatlikten algoritmadan bakacağız. Burada yukarıya temastan sonra satış durumu söz konusu. Yani şu an yirmi sekiz altmış dört çıkıyor ancak bu hareketli olduğu için yirmi sekiz yirmilere kadar bir düşüş marjı daha söz konusu arkadaşlar. Bunu belirtelim. Bu düşüş marjıyla beraber bir tepki hareketleri gerçekleştirebilir. Zaten sinyal üretirse dediğim gibi sinyallerin özel çalışmalarını hemen katılı özel bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. Bunun da bilgisini vermiş olayım siz değerli izleyicilerimize. Koton'la ilgili de durum şu an için bu. Aracı kurum dağılımında da İş, Info, Midas, Gedik, Osmanlı alış tarafındayken satış tarafında Şeker, Ziraat, A bir Kapital, Yapı Kredi ve Meksa'nın yer aldığını şu an için görebilmekteyiz. Koton tarafında da bahsettiğim husus şu, kısaca bekleyeceğiz. Bahsettiğim iki seviye var iki hisse için destek noktası olarak da onları takip edebiliriz şu an için. Dedikten sonra da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.